İşte bir taraftan ebeveynle çocuklar arasına duvar örüyor ama akıllı telefonlar hayatın da vazgeçilmez bir parçası. Yemek siparişleri, fatura ödemeleri, hastane randevuları bir tıkla alınabiliyor. Ancak herkes bu özellikleri kullanmasını biliyor mu? İşte bilmeyenler için akıllı telefon öğrenme kursu açıldı.
Biraz panik atak olduğum için bu benden hızlı telefon.
Torunlar büyüdü. Torunlar büyüyünce tabii ki iletişim sağlayamıyorsun.
İletişim, alışveriş, bankacılık. Akıllı telefonlar hayatın bir parçası. Ancak yeni teknolojiye alışmak bazıları için zor olabiliyor.
Hocanım görüntü gelmiyor sadece.
Acaba biz mi yanlış bir şey yaptık?
Ha, şimdi geldi.
Ankara Altındağ Belediyesi harekete geçti. İlçe sakinleri için akıllı telefon kullanma kursu açtı.
Akıllı telefonlar artık hayatın bir parçası ancak herkes rahatça kullanamıyor. İşte bu telefonları kullanmakta güçlük çekenlerle birlikte biz de akıllı telefonu öğrenme kursundayız.
Gençler, WhatsApp'larınıza giriyorsunuz. Konum atmanızı rica ediyorum sizden. Öğrenip öğrenmediğinizi teyit etmek istiyorum. İki farklı şekilde konum atın lütfen.
Biliyorsun bizim gibi eski telefonlar da emekli oldu. Onları evin bir köşesine attık. Şimdi bunlar yeni çıktığı için bazı şeyler var. Bunda çok şeyler var biliyorsun. Onu öğrenem diye buraya geldim.
Şimdi görüntülü aranıyor. Merhaba hocam, nasılsın?
Merhaba, iyiyim sen?
Ne var ne yok. <laughs> Görüşmeyelim nasılsın?
Başardık hocam.
Kimi görüntülü aramayı öğrendi, kimi de konum atmayı.
Şevki amcacığım, konum atmayı mı öğrendiniz?
Evet.
Akıllı telefonlar. Bunlardan yararlanmak bizim en doğal hakkımız.
Ekranı güzel okuduğumuz zaman nerede neyin olduğunu bilebiliriz.
Akıllı telefonun özellikleri tek tek anlatıldı. Öğrendiklerini hemen uyguladılar.
Taner amcacığım, yüz altmış liralık faturan gelmiş.
Bunu bu şekilde mesajla gönderiyorlar. Biz de buradan alıp yatırıyoruz.
En çok merak edilen görüntülü aramaydı. Dersin sonunda uzaktakiler yakınlaştı.
Dayıcım merhaba, nasılsın? Seni görüntülüyoruz Kanal yediden.
Belediyenin akıllı telefon kursu haftada bir gün. Teknolojiyi daha iyi kullanmak isteyenler o günü sabırsızlıkla bekliyor.
Gençler, hadi bir bana bir dönün bakalım. Bir fotoğraf alın Sinem Hanım'la.
Ya işin profesyoneli olduk artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.